Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Redline T V'de kanal taşıma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Redline T V kanal liste düzenleme listesine erişmek için menü tuşuna tıklayıp kanal listesi bölümünden T V listesini seçip buradan T V listesi yani kanalların sıralı olduğu listeye ulaşabilir. Hangi kanalı taşımak istiyorsanız o kanalın üstüne girip ok tuşuna basıp istediğiniz sıraya götürüp yine ok tuşuyla bıraktıktan sonra Redline televizyonunuzda kanal taşıma, kanal sıralama, kanal yer değiştirme işlemlerini e, başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bu adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.